Hocam şöyle bir soru gelmiş. Kadınlar takva sahibi erkek doktorlara gidebilir mi?
Şimdi Osman kardeşim, bu günümüzde hakikaten maalesef e, en çok düşülen hatalardan birisi bu konu. E, yani e, özellikle e, dindar kardeşlerimiz içerisinde hanım kardeşlerimiz e, belli hastalıklar için erkek doktoru tercih ediyorlar. Ve bu tercih etmelerinde bazen zorunlu herhangi bir sebep olmuyor veya zorunlu sebep dışında ya bu doktor daha mahir veya bu doktorla işte e, aracı var, tanıdığımız var, eşimin tanıdığı, akrabamın tanıdığı bize yardımcı olur şeklinde bir takım mazeretler oluyor. Ve bu doktorla tedavi esnasında e, bazen avretin açılma durumu ki kadının el ve yüzü dışındaki bütün bedeni avrettir, burunun açılması. Bazen hatta doğum gibi avreti galizanın bile açılma durumu söz konusu oluyor. Şimdi kaynaklarımıza baktığımız zaman da fıkıh kitaplarımızda kerahiye bahisinde şöyle bir tafsilat söz konusudur. Bir kadın hasta olacak olur ise bu kadın evvela kadın doktora gitmesi gerekir. Kadına kadın dışında başka herhangi bir kişi bakamaz. Bir, kadın doktora gidecek. İki, kadın doktor yok ise ikinci seçenek yine erkek doktor değildir. Erkek şayet başka bir hemşireye, başka bir kadına e, anlatma ile e, tedavi yapabiliyorsa bu durumda başka bir kadına anlatacaktır ve o kadın o kadına, hasta olan kadına müdahale edecektir. Yani yine erkeğe müdahalesi caiz değildir. Son çare olarak eğer üçüncü seçenek olarak e, kadının acil müdahale edilmesi gerekiyor. Hastalığı var, rahatsızlığı var ve burada da erkekten başka kimse yok. Yani ne hemcinsi bir hanım doktor var ne de e, doktorun öğretebileceği bir hemşire var. Müdahale zorunlu ve hemen müdahale edilmesi gerekiyor. Orada bile fukaha şu iki kriteri verir. Bir, müdahale edeceği uzvu sadece sadece o bölge açılır ve oraya bakar. İkinci olarak mutlak şekilde değil, gözünü imkan nispetince yumar ve bu şekilde bakar. Şimdi biz fıkıh kitaplarımızdaki bu tafsilatı gördüğümüz zaman da bugün kardeşlerimizin çoğunun ciddi hatada olduğunu görüyoruz. Yani örneğin diyelim kadın doğumu için, kadın hastalıkları için herhangi bir mazeret yokken dindar bir hanımefendi erkekten randevu alabiliyor. Halbuki aynı hastanede yan odada hanımefendi var. Yani hanım bir doktor var. Böyle bir şey Hanefi mezhebine göre kesinen caiz değildir. Efendim o doktor daha kabiliyetli. Hayır, böyle bir şeyden dolayı bu harama, yani bu caiz olmayan işleme fetva verileme, verilmez. Aynı şekilde ya efendim onu biz tanıyoruz, işte bize e, ameliyat masraflarına indirim yapıyor, sırayı öne alıyor. Onun için e, biz e, erkek doktora gidiyoruz. Hayır, bu da aynı şekilde haram olan bu fiilin yapılması için mazeret teşkil etmez. Onun için Hanım kardeşlerimizin ne olursa olsun e, hanım doktorlara gitmesi gerekir. Hanım doktorlara gitmiyorsa az önce dediğimiz gibi arada bir hemşire vasıtasıyla müdahale olması gerekir. Ve bunun dışında bunlar yok diye acil müdahalesi gerekmeyen hastalıklar için yine erkeğe gidilmesi caiz olmaz. Acil müdahale edilmesi gereken ve başka hiçbir seçeneği olmayan durumlarda ancak erkek doktorlara gidebilirler. Bunun dışında acil bir müdahale söz konusu değil ise mutlaka tehir etmeleri gerekir. E bugün günümüzde bir de araştırıldığında hanım doktorun bulunmasının imkansız olma gibi bir durum söz konusu değildir. Onun için Müslümana düşen bu yönüyle belki biraz üzerine meşakkat olacak, belki biraz yorucu olacak ama bu konuda araştırma yapması biraz yorulmasıdır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.